Evet. Başka şey yok mu? Çocuk yok mu?
Benim mi?
Bu mu var bu?
Üç kız, iki oğlanım var.
İki oğlan var. Onlar nerede?
Üç de kız. O, sizlere ömür oğlumun bir tanesi üç ay oluyor, vefat etti.
Köyde mi? He.
Zekayı burada tanırsın belki, Zekai Işıklar var. Ya, tabii.
Çok iyi çocuktu o.
Ya.
Ya nerede yatıyor?
Evde ben de.
Adapazarı'nda mı?
Yok, Hendek'te altmış iki evlerdeyiz biz.
He?
altmış iki evlerde o mezarın yanında evim var.
Şimdi burada mı yatıyor?
Burada, burada.
Hendek'te.
He.
Sonra da var ne yok Almanya'da?
İyilik ne olsun, emekli oldum. Gidip geliyorum. İki ay burada kalıyorum, üç ay Almanya'da kalıyorum. Öyle geziyoruz işte. Yaşlandık artık, bak değneğiyle gezeyim ben de.
Sen şöyle gel.
Niye?
Çekiyor o çünkü.
Seni de alıyor, seni de alıyor.
Sen gel geç git. Daha iyi orası.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Ha, demek öyle he?
Ya.
Ay anasını vay. Görüyorsun işi. Çocuğu mahvettiler.
Babam İstanbul'da hastanede yatarken, babam İstanbul'da hastanede yatarken annem onun yanına gidermiş.
He?
Siz de anneme otobüs biletini ayırmışsınız. Otobüse bindirirmişsiniz.
Öyle her zaman. Her zaman.
Onu anlattı size.
Ben çocuklara dedim ki, bak dedim, Dikmenler dedim buraya geldiği zaman, ben Dikmenliğimde yalnız bir nüfus kağıdına bak. Doğru mu ya? Para sorma. Parası olur olmaz sen yaz, ver. Evet.
Allah razı olsun.
O kadar kredileri vardır. Şimdi karşımda benim yazanı açtılar çarşıda. Hendekler. Nazım'ın karısı da geliyor aşağıdan. Araba aşağıda duruyor. Geliyor yenge. Ondan sonra geliyor anladın mı? Torbasını almaya kalkıyor. Sen kimsin diyor ya. Diyor bu. Diyor bizi de yazan açtık. Teyze diyor böyle böyle diyor. O yenge dedim hoş geldin gel dedim. Adam ya dedi şurada dedi bir çocuklar dedi yazanı başlardı orada dedi. Evet dedim öyle oldu dedim. Şey dedi <laughs> benim torbamı al, çantamı almaya kalktılar dedi. Ben de bağırdım dedi. Ondan sonra <laughs> bas. E, e, ona ben taktik benden yer ayırdım. E, beş numara yeri var, bayan yeri. Yani yanında kimse oturamaz. Yasaktır bende. Kanunen yasak. Kat, katiyen, katiyen, te, o tesbih versene bana. Sen ismi neydi?
Elmas.
He?
Elmas.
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 <laughs>
<laughs>
Ey gidi. Ey gidi günler. Ali amca ben Dikmen'e şey götürüyorum. E, hakim götürüyorum. Tam e, Aksu şeyinde köprüsünde baktım, anladın mı, jandarma Ali amcanın şeyini tutmuş, dizginini tutmuş, aşağı indirmeye çalışıyor. Hakim dedi ki, de bak bak görüyor musun dedim ben de, hakim bey dedim. Ali amcayı da hırpalamaya kalkıyor dedim. Çağır o şey dedi, onbaşı mıdır nedir dedim şey. Tanıyor, tanımaz olur mu dedim ya. O, o, ismi cismi belli olan bir adam dedim. Ondan sonra ne dedi hırpalıyorsun adamı aşağı indirmeye çalışıyorsun dedi hakim. Niçin dedi şey yapıyorsun dedi. Efendim dedi tabancanın vesikası yok da dedi. O da bana ne diyor dedim ben. Yok da onun tabancasının vesikası var dedim ben de. He? He? Dedi tabancanın vesikasının günü gelmiş, müracaat etmiş, vesika almaya geliyor çarşıya. Salı günü. Bir daha dedi böyle hırpalanma görmeyeyim dedi. Adam hakim bu. <laughs> Dinler mi? Ondan sonra hemen ben fırladım Ali amcaya, e, Ali amcaya indim aşağı, elini öptüm. Dedim amca hakim bey var arabanın içinde. Öyle mi dedi? Ay ineyim attan yok dedim, inmeyeyim inmeyeyim dedim. Dedim sana dedim senin için bağırdı dedim. E, sen git dedim. Hendek'e mi gidiyorsun dedim. Hendek'e gidiyorum dedi. Ondan sonra şey dedi, dedi dedim ben, ben de şimdi keşfe gidiyoruz biz dedim, döneceğiz biz dedim. Döndük, Ali amca aşağıda kahve var, kahvede oturuyor. Ben baktım, ben de gidiyorum kaymakama. Kaymakam bey dedim, dedim Ali Işıklar'ın dedim vesikası olacakmış dedim. Yapılmamış, yolda dedim münakaşalar oldu. Hatta hakim dedim şey jandarmaya bağırdı. Adamın vesikası o şeye köye silahlı gitmez o adam dedim. Adamı kaymakama. Kızdı kaymakam. Hala vesikayı dedi, tamamladım mı, tamamladım mı dedi komisere. Şeye, emniyet müdürüne. Hemen vesikayı aldığımızda o zaman on lira vesika. Anladın mı? Taşıma vesikası hendek veriyor. Şimdi işte vilayet veriyor. Ondan sonra tuttu bana adımı, Ali amca kahvede <laughs> oturuyor. Elini öptüm. Dedim ne içersin dedi bana. İkimiz çay içeceğiz dedi. Anladın mı? Ne oldu dedi. Dedim ya dedim seni gördüm ben karşıda dedim. Dedim şey seni hırpalamaya çalışıyor içeride. Dedim kay, kay, şey e, Şey, hakime anlattım dedim. Hakim dedim bana kızdı, canı sıkıldı dedim. Çağırdı onu dedim. Onu bırak bir daha görmem böyle şey dedi dedim. Ondan sonra efendim dedim kırk sene muhtarlık yaptı bu dedim köye dedim. Anladın mı? Sonra dedim vesika şeyi bekliyorum dedi. Kaymakam yokmuştu dedi. Kaymakam bekliyorum dedi bana. Anladın mı? Ben çıkardım vesikayı al amca dedim. Ulan çocuksun dedi, ne antik adamsın dedim ben. Biz o evde, o evde biz kaçak kaldık, yedik, içtik. Bunlar o, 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 o zaman dünyada yoktu bu. Anladın mı? Ey gidi günler. Ne adamlar kaçak kaldı orada. Ne adam, hep sırda kaldı. Ey gidi koca nene. Koca nene yok bende kadındı o. Biz koca neneyi çok severdik.
Kara kız mı?
Alaaddin'i göremiyorum.
Alaaddin öldü.
Ne?
Alaaddin öldü. Sedat öldü. Ee, bunların babası o çoktan öldü.
Ne zaman oldu bunlar?
Ne?
Ne zaman?
Alaaddin öleli e, al, bu karda öldü. Bu sene bir kar yağdı ya, çok kar.
He.
O karda öldü.
Köyde mi öldü?
Köyde.
Gömlekten süs gezerdi.
Böyle böyle otur.
Hayret ya.
Bu şekil otururken çay masanın üstünde yalnız duruyordu.
He.
Eli bu şekil, affedersin, böyle ölmüş.
Nasıl?
Efendim.
Bak. Ben şöyle böyle üç seneden hastalık çektim. Çok ağır şeyler geçirdim.
Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun.
Kan kustum, efendim işte bir mide şey oldu, bilmem ne oldu, düştüm. Bu sol kol benim pek yar, yarım kaldı. Bu sağ kaldı mı?
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Mavzeri kaldıramıyorum, indiremiyorum yani sakatım. Ondan sonra ben onları hiç kimi bilmiyorum. Nelerim bitmiş benim. Benim bak yeğenim bunun abisi ölmüş. Ben hastanedeydim, ben hiç haberim yok. Bana da söylemediler, daha yakında söylediler.
Doğru.
Aslanlar gibi çocuk. Bak çocuk var kucağında.
Allah rahmet etsin. Evet.
O ileri. Anladın mı?
Allah utandırmasın. Allah yerini cennet etsin.
Ha?
elli dört.
elli dört. elli dörtte mi evlendi?
Evet.
Bak biz, belki hatırlarsın.
Evet.
Biz hakimlerle geldik, evde yattık. Şişko Ahmet'e getirdim böyle davul gibi.
Biliyorum, çok misafir geldiğinizi gittiğinizde rahmetli kaynatam e, misafir geldiği zaman da salatayı bana yaptırıyordu.
<laughs> He.
Domates salatasını. Güzel yapıyordu ya.
Arkadaş evde e, evde elli kişi var. Bey, elli kişide bir ses çıksın, bir, bir gürültü, bir kimse için duymaz. Böyle şey olmaz ya. Hakim dedi ki, vallahi ben hayret ettim dedi. Bu evde kaç kişi var dedi. Ala dedi ona. elli kişi varız dedi. Vay anasını vay.
Çok büyük ailemizin bir evladı. Bizim baba dostu, dede dostu Ali amcam. Anladın mı? Ee, şeysi, dedesi. Biz bunlarla çok iyi geçindik, çok iyi yaşadık. Unutamayız. Bizleri daima orada misafir eden, gönderdiğimiz misafirleri orada kabul edip bakan bir şahsın kızı. Kızıdır. Ve beyi de çok sevdiğim çocuktur. Bunlara ben hiç şey yapmam yani. Her zaman evime gelip giderler ve biz gideriz. Biz şeyimiz yok. Bir am amca çocuğuyuz gibiyiz. Gelmiş beni ziyaret etmiş.
Teşekkür ederim.
Yeğenimi ziyaret etmiş. Sağ olsun Almanya'dan gelmiş. Çok memnun oldum. Beni bahtiyar etti.
Allah razı olsun.
Yani beni duygulandırdı. Anladın mı? Allah razı olsun. Dua ediyorum. Kızına da dua. Gel kızım yanıma. Sen de gel. Bu da kızı, bu da bu da maşallah var. Bu da maşallah var. Bu da bu kızımız da bak annesini daima bakıyor, taşıyor.
Oğlum vardı.
Hendek'imizi çok sever. Memleketini sever. Ve Hendek'te e, anne olarak tanınmış, ana olarak kabul edilmiş.
Allah razı olsun.
Eh, eh, bundan daha güzel bir şey olur mu?
Teşekkür ederim amcam. Allah uzun ömürler versin sana. Allah görüşmeyi nasip etsin.
Amin, amin, sağ ol.
Ben her geldikçe ben sana ziyaretine geleceğim.
Amin, amin.
Allah inşallah müsaade eder bir daha görüşmemize.
Amin. Sağ ol.